kırk altı yaşındaki Şakir Ünal'a kısa bir süre önce kan kanseri teşhisi kondu. Bochum'da yaşayan ve iki çocuk babası olan Ünal, ailesiyle birlikte büyük bir mücadele veriyor. Doğada vakit geçirmeyi, köpeği Ale ile yürüyüş yapmayı seven ve klavye çalmayı hobi edinmiş olan Ünal, şu anda hayatını kemoterapi ve hastane tedavileriyle sürdürüyor. En büyük dileği ise sağlığına kavuşup çocuklarıyla vakit geçirebilmek ve bir gün dünya turuna çıkmak. Şakir Ünal'ın hayatta kalabilmesi için acilen uygun bir kök hücre bağışçısına ihtiyacı var. Onun ve benzeri durumdaki hastaların hayatını kurtarabilecek bu bağış için sadece bir tükrük örneği vermek yeterli. Şakir'in ailesi ve arkadaşları, insanları bağışçı olmaya teşvik etmek için bir kampanya başlattı. Bu kapsamda, on iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde saat on iki ile on sekiz arasında DİTİB Bochum Schmidtstraße yirmi dokuz adresinde bir bağış etkinliği düzenlenecek. Etkinliğe katılamayacak olanlar, internet sayfası üzerinden kayıt yaparak posta yoluyla tükrük örneklerini gönderebilecekler. Şakir Ünal, "Daha yaşamak istediğim çok şey var. En büyük hayalim bir gün dünya turuna çıkmak," diyerek bağışçı olmanın ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Etkinliğe katılarak ya da bu çağrıyı paylaşarak Şakir Ünal ve diğer kanser hastalarına umut olabilirsiniz.